Müge Anlı'da Sinan köşeye fena sıkıştı. Tarlasına gübre döktüğü görüldü. Tarladan kadın kıyafetleri çıktı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen Kayıp Arife olayında yeni gelişme yaşandı. Şüpheli Sinan Sardoğan adlı şahsın çalıştığı yer ve tarlası ekipler tarafından araştırılmaya başlandı. ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında ilginç dakikalar yaşandı. Programda şüpheli Sinan iyice köşeye sıkıştı. Son yayında Arife için yapılan çalışmalar ses getirdi. Kadavra köpekleri ile aranan Arife için ekipler titizlikle çalışıyor. Ekipler bugün yaptıkları çalışmada ise Sinan'ın çalıştığı ve gübre döktüğü bölgede arama yaptı. Söz konusu aramada yakılmış ve yırtılmış kıyafetler bulundu. Bulunan eşyalar delil niteliğinde olduğu için incelemeye alındı. Tarlada pek çok kadın kıyafeti ortaya çıkarken Sinan, konu hakkında açıklamada bulunmadı. Son olarak Sinan Sardoğan, dünkü yayında Müge Anlı'nın bacaklarına bakarken yakalanmıştı. O anları fark eden Anlı, "Benim de bacaklarıma bakma. Sana bir uçarım buradan. Yararım senin beynini," dedi. Sinan Sardoğan ise, "Ben senin bacaklarına mı bakıyorum," diyerek kendini savunmuştu.